Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Aynı fikirde değiliz. Aa, Kerem, elmalara bak.
Aa, kırmızı bir elma.
Hı? Olur mu Kerem? Bu elma yeşil. Daha kızarmamış ki.
Hayır, kırmızı.
Yeşil.
Bakalım önce okula kim varacak? Elif ve Kerem mi yoksa anneler mi?
Biz varacağız.
Evet, biz.
Minik tırtıllarım, susadığınız zaman suyunuzu buradan içebilirsiniz.
Ben susadım.
Ben de susadım.
Ben de sürahi alabilir miyim Elif?
Hı? Ama senin bardağın zaten dolu Kerem. Suya ihtiyacın yok ki.
Benim bardağım boş Elif.
Yanılıyorsun Kerem. Bardağın dolu.
Hah, boş.
Dolu.
Boş.
Dolu.
Bence sen kendi bardağına bak Elif.
Bakıyorum zaten. Hı? <gasps> Suyu dökmüşüm.
Sana demiştim. Hı.
Minik tırtıllarım, suyunuzu içtiyseniz şimdi bahçeye çıkabiliriz.
Bahçe!
Oyun oynayacağız. Saklambaç.
Saklambaç!
Bence saklambaç oynayalım. En eğlenceli oyun saklambaç.
Olur, hadi oynayalım. Hayır, hayır. Bence en eğlenceli oyun körebe. Hadi körebe oynayalım. Körebe de olur.
Ha? Olmaz. Saklambaç oynayalım.
Körebe.
Hı? Saklambaç.
Körebe.
Ben ne desem hep tersini söylüyorsun. Hı?
Asıl sen tersini söylüyorsun. Saklambaç ya da körebe. Ne fark eder ki? Birini oynayalım işte. Hep farklı şeyler söylüyorsunuz. Bir türlü oyun oynayamıyoruz.
Minik tırtıllarım, bakın size ne getirdim.
Oyuncak parçaları.
Herkes bu oyuncak parçalarından kendine bir oyuncak yapsın. Sonra yaptığımız oyuncaklara bakalım, olur mu?
Evet.
Ha, ben çok hızlı bir araba yapacağım.
Ben de roket yapacağım.
Sen kırmızı diyorsun, ben yeşil. Sen dolu diyorsun, ben boş. Sen kırmızı diyorsun, ben yeşil. Sen dolu diyorsun, ben boş. Olamayız ki her zaman aynı fikirde. Önemi yok ki arkadaşız biz yine de. Seviyoruz birbirimizi her şekilde. Farkımız bizi biz yapıyor güzelce. Olamayız ki her zaman aynı fikirde. Önemi yok ki arkadaşız biz yine de. Seviyoruz birbirimizi her şekilde. Farkımız bizi biz yapıyor güzelce. Farkımız bizi biz yapıyor güzelce. Minik tırtıllarım, oyuncaklarınızı yaptınız mı?
Ben yaptım öğretmenim.
Ben de. Ay, az kaldı öğretmenim, bir saniye. Benimki de bitmek üzere.
Acele etme Keremcim, vaktimiz var.
Benimki bitti öğretmenim.
Ha? Ha? İşte benimki de bitti.
Çok merak ediyorum, neler yaptınız?
Ha, ben bir araba yaptım. Vın. Çok hızlı gidiyor, çok. Vın, vın.
Ben de bir robot yaptım. Çok akıllı bir robot. Yürüyebiliyor. Bakın. <laughs> Robotun çok güzel yürüyor Ayşe. Bakın ben de roket yaptım. 3, 2, 1, fırla! Roketim Ay'a gidiyor. Ben de uçak yaptım. Vın! Çok hızlı uçuyor. Dünyayı turluyor. Vın!
Hepinize aynı oyuncak parçalarını verdim ama her biriniz farklı oyuncaklar yaptınız, değil mi?
Evet.
Sizce neden böyle oldu?
Ben arabaları çok seviyorum öğretmenim. O yüzden araba yaptım.
Ben de roketleri. Ben de uçakları. Benim de canım bugün robot yapmak istedi.
Hepiniz aynı oyuncak parçalarına baktınız ama farklı şeyler gördünüz. Çünkü bakış açılarınız farklı. Hiçbiriniz aynı fikirde değilsiniz. Ama sonuç olarak kullandığınız oyuncaklar hala aynı ve sizler de aynı çocuklarsınız. Kerem hala Kerem. Elif de hala Elif.
Ha? Hı hı.
Fikirlerimizin farklı olması birbirimize olan sevgimizi değiştirmez. Farklı oyuncaklar yapsak da, farklı oyunları sevsek de yine de birbirimizin arkadaşıyız ve birbirimizi çok seviyoruz. Öyle değil mi?
Öyle öğretmenim.
Ama öğretmenim, Elif bugün boş olan bardağı dolu dedi. Ama bardak boştu. Buna eminim.
Bardak böyle miydi?
Evet öğretmenim. Bardak böyle doluydu.
Ha? Hayır işte böyle boştu.
İkiniz de haklısınız çocuklar. Eğer bardağın su dolu kısmına bakarsanız bardağın dolu olduğunu söylersiniz. Aynı Elif gibi. Eğer boş kısmına bakarsanız bardağın boş olduğunu söylersiniz. Aynı Kerem gibi.
Ben anlamadım öğretmenim. Kim doğru söylüyor?
İkisi de doğru söylüyor. İkisi de bardağa bakınca gördüğünü söylüyor.
Ama farklı şeyler söylüyorlar.
Çünkü farklılar, farklı düşünüyorlar.
Evet, aynı fikirde değiliz. Şimdi anladım. Mesela bana göre bardak hem dolu hem boş.
Gördün mü bak, sen de farklı düşünüyorsun.
İyi, madem öyle önce körebe oynayalım o zaman.
İstersen saklambaç da oynayabiliriz Kerem. Bence önce yerden yüksek oynayalım. Ben ebeyim. Kaçın. Geliyorum. Kaç. Aa! <laughs> Yüksek. <laughs>
Ha? <laughs> Kaç! Yükseğe, yükseğe.
Çık çık buraya çık. Çabuk buraya çık. <laughs> Hı? Kerem bak, sabah gördüğümüz elma ağacı.
Ha, elma da hala dalında duruyor. Aa, Elif sen haklıymışsın. Bu elma yeşilmiş.
Hayır Kerem, asıl sen haklıymışsın. Bu elma kırmızı.
Nasıl olur?
Ha, meğer elmanın bir tarafı yeşil, diğer tarafı kırmızıymış.
Ha? Ha? Aa, evet, farklı yönlerden bakmışız. O yüzden farklı renkleri görmüşüz.
<laughs> Ama bu çok komik. <laughs>
<laughs> Haklısın Elif. <laughs>